Teknoloji ağından yepyeni bir video ile herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir airdrop, para kazandıran bir etkinlik anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz bu tür etkinliklerden haberdar olabilmek adına abone olup bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Hemen başlayalım. Şimdi etkinliğimiz Bitlo borsasından geliyor. Arkadaşlarınızı davet ederek ve aynı zamanda üye olarak Bitcoin kazanacaksınız. Hep birlikte kazanın diyor. Toplamda 4 milyon TL'lik bir ödül havuzu mevcut. Burada bu kampanya tarihleri 3 Kasım ile 20 Kasım tarihleri arasında geçerli bir etkinlik bu. Burada referans linkinizle her üye yaptığınız arkadaşınız başına 10 TL değerinde Bitcoin kazanıyorsunuz. Siz de ilk defa kayıt oluyorsanız bizim referans kodumuzu, referans linkimizi bırakacağız. Kampanyaya bu şekilde katılabileceksiniz. İlk defa kayıt olduğunuzda, KYC doğrulamanızı yaptığınızda bizim referans kodumuz veya linkimiz ile 10 TL değerinde Bitcoin kazanacaksınız. Şimdi bu tutar evet küçük ve az bir tutar, farkındayım. Ama şöyle düşünün bunu. 4-5 arkadaşınızı aynı şekilde davet ettiğinizde ve bizim referans linkimizle de kayıt olduğunuzda ekstra bir 10 TL geliyor. Buradan nereden baksanız 50-60 TL değerinde bir Bitcoin kazanacaksınız oturduğunuz yerden sadece bir borsaya üye olarak. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bana bazen böyle sorular geliyor çünkü. Neden böyle para dağıtıyorlar diyorsunuz. Bunun amacı da arkadaşlar borsalar üye kazanmak için aynı zamanda reklam kampanyalarına verilen paraları direkt kullanıcılara, üyelere vererek bu şekilde hem üye kazanmış oluyor hem de kendi reklamını yapmış oluyor ve aynı zamanda yatırımcıları kendi himayesine çekmiş oluyor diyebiliriz. Kısaca bunu böyle bir özetleyebilirim. Şimdi burada 10 TL'lik değerinde Bitcoin ödülünün şartlarına bir bakalım dilerseniz ki bunun yanında bir de ek olarak üye yapılan arkadaşlarınızın alım satım yapması durumunda da tüm alım satım işlemlerinden %50 komisyon kazanacaksınız. Bizim yine alım satım işlemlerimizi %10 komisyon indirimi kazanacaksınız. Buradan bilginiz olsun, bizim yaptığımız alım satımlardan da yine %10 gibi bir indirim kazanacaksınız diyebiliriz. Şimdi Bitlo'ya arkadaşının referans linki ile üye olan tüm kullanıcılara 10 TL hediye veriliyor. Kampanya tarihlerini belirttik. Referans linki ile kayıt olmak zorunlu arkadaşlar. Çünkü bakın maddede burada belirtilmiş. Referans linki ile yeni kayıt olan her kullanıcımıza 10 TL değerinde Bitcoin hediye edilecek. Siz de 3-4 kişi üye yaptığınızı varsayalım. 40-50 TL değerinde bir etkinlik ödülü alıyorsunuz. Bitcoin alıyorsunuz daha doğrusu. Biliyorsunuz ki Bitcoin'in değeri de düştü şu an. CZ ve yine FTX'in CEO'su arasında geçen bir olaydan ötürü şu an zaten FTX borsası da iflas etti biliyorsunuz ki ve buna bağlı olarak 140 şirket daha iflas etti. Burada airdropları kaçırmamak bence mantıklı. Tabii ki burada anlattıklarım hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliğinde değil. Tamamen kampanyaları sizlere anlatıyorum. İşlem yapıp yapmamak da sizin sorumluluğunuz altında.
Evet, şimdi borsaya üye oldunuz verdiğimiz linkten. Burada sizden istenilen şey şu aslında. Yeni kayıt olan kullanıcının e-posta adresi doğrulaması gerekiyor ve TC kimlik numarasını doğrulaması gerekiyor. Bunları tamamlamış olmanız isteniyor sizden. Dakika. Arkadaşını üye yapan kişinin referans hediyesi alabilmesi için de referansının e-posta ve TC kimlik doğrulaması yapması, ayrıca Bitlo hesabına en az 1 TL yatırması ya da ileri seviye doğrulama yapması gerekiyor arkadaşlar. Bu da bilginize. Şimdi dilerseniz hesabınıza 1 TL atarsınız banka hesabınızdan ya da ileri seviye doğrulama yaparsınız ki bunu yapmanızı öneririm. Neden diye soracak olursanız burada çekim yapabilmek için atıyorum davet ettiğiniz arkadaşlarınızı 40-50 TL, 60 TL birikti. Bitcoin de arttı diyelim ki, varsayalım ki bu oldu 70 lira, atıyorum şu an bunu. 70 lirayı çekmek istiyorsunuz. Burada sizden ileri seviye doğrulama isteyebilir para çekimi yapabilmeniz için. Bunu yapabilirsiniz veya 1 TL atabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Hediye edilecek tutara karşılık gelen Türk lirası Bitcoin olarak hesabınıza aktarılıyor. Aktarılacak Bitcoin miktarı hediyenin tanımlandığı andaki son Bitcoin işlemi üzerinden hesaplanıyor ve hediyeler 3 iş günü içerisinde veya 3 gün içinde Bitlo hesaplarına tanımlanıyor. Bilginiz olsun. Ben arkadaşımı üye yaptım abi, kimlik doğruladı vesaire, ödül gelmedi 5 dakika sonra demeyin. Çünkü burada şartlarda da belirtildiği gibi 3 gün içinde Bitlo hesaplarına tanımlanacaktır diye bir ibare koyulmuş. Şimdi yeni üyelikler ve referans linki üzerinden açılan hesaplarında artı 90 telefon numarası ile başlaması gerekmektedir diye de belirtilmiş. Referans linkinize nasıl ulaşabilirsiniz bunu size göstereceğim kayıt olduktan sonra ve hakkında, bu kampanya hakkında soru, şikayet veya öneriler için de buradaki mail adresine yazabilirsiniz. Takıldığınız yer olursa bize de yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Size yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Şimdi minimum Türk lirası çekme işlemi de 50 TL. Bu yüzden bu 50 TL'ye ulaşmak için bir 4 kişiyi davet etmeniz gerekli arkadaşlar. Hemen çekim yapmayı düşünüyorsanız tabii ki. Neden diye soracak olursanız 10 lira bizden gelecek referans koduyla kayıt olduğunuz için. 4 kişi de çekerseniz 40 TL olacak. Bitcoin artar, değeri düşer vesaire bilemiyorum. 50 TL değerinde Bitcoin'iniz olacak sizin. Bu şekilde hemen çekersiniz, çekmezsiniz, bu size kalmış. Bunlar küçük gibi görünen rakamlar olabilir. Fakat şöyle düşünmenizi istiyorum sizden. 4-5 tane airdrop'a katılsanız, bu tür etkinliklere, kampanyalara katılsanız bir haftada nereden baksanız 200-300 TL eder. Ve bununla birlikte arkadaşlar zaten her gün kazandıran etkinlikleri size atıyorum. Telegram grubumuzda da bunları paylaşıyorum. Mutlaka Telegram grubumuza ve Instagram adresimize gelmeyi unutmayın. Burada yeni paylaşımlar yapıyorum. YouTube kanalımıza atmadığımız ve birçok kanalın gözden kaçırdığı, bilmediği şeyleri size paylaşıyorum sevgili dostlar. Bu şekilde aylık nereden baksanız 1000 TL'lik bir ek gelir yaratmış olursunuz. Tabii ki bizim burada amacımız zengin olmak değil. O ileriki hedefimiz. Bunlarla alakalı da videolar gelecek aynı zamanda. Sizlere bu tür içeriklerde üretmeye başlayacağım. Bilginiz olsun. Şimdi minimum Türk lirası çekme limiti 50 TL. Bunu da söyledik ve hemen gelelim Buradan Bitlo borsasına giriş yapalım. Şimdi Bitlo uygulamasını indirdik, borsasını indirdik. Buradan piyasa fiyatlar var, hesap var. Buradan kayıt ol dediğinizde direkt kayıt olabilirsiniz veya direkt vermiş olduğumuz linkten kayıt olup ardından tekrar uygulamayı indirip giriş yapıp işlemlerinize devam edebilirsiniz. Benim hesabım girili olduğu için şu an giriş yap dediğimde direkt hesabıma giriş yapacak. Evet. Bakın yukarıda insan profili ve adımın soyadımın baş harfleri yazmakta. Buradan buna tıklıyorum. Buradan hesabım kısmı var ve referanslar kısmı var. Buradan hemen hesabım kısmına geliyorum. Burada üyelik bilgilerim yer alıyor benim. Bunu dilerseniz siz de doğrulayabilirsiniz. Hesap bilgilerine tıklıyorum. İleri seviye doğrulamaya tıklıyorum. Burada sizden ehliyet, kimlik belgesi veya pasaport istiyor. Ben ehliyetimle işlem yaptım. Siz dilerseniz ki kimliğinizle veya pasaportunuzla işlem yapabilirsiniz. Ama hangi belgeyle işlem yapıyorsanız aynı zamanda o belgeyle selfie onayı da yapmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, ehliyetle bir belge onayı yaptınız veya kimlikle. Sizden ikinci adımda selfie onayı istiyor. Bir kağıda Bitlo yazıyorsunuz, borsanın adını ve bugünün tarihini veya hangi gün kayıt oluyorsanız o günün tarihini yazıyorsunuz. Onu elinizle tutuyorsunuz, kimliğiniz de onun yanında oluyor. Onu kapatmayacak şekilde yüzünüz açık ve net bir şekilde görünür bir halde olması gerekiyor ve aynı zamanda yazıların da kimlikteki veya pasaport ehliyetteki okunabilir olması gerekiyor. Bunun yanında kağıttaki yazınız da aynı zamanda okunması gerekmekte. Şimdi burada fotoğrafı çekerken hem yüzünüzün hem elinizin, dirseğinizin ve omuzlarınızın tamamıyla gözükmesi lazım. Yoksa onaylamıyor. Böyle sıkıntı yaşayan arkadaşlar olacaktır diye bunu söylüyorum. Kimlik doğrulama işlemini yaparken buna dikkat etmenizi istiyorum sizden. Bu adımı da tamamladıktan sonra iki adımı da tamamlamış oluyoruz ve ileri seviye doğrulamanız bir gün içerisinde 24 saat içerisinde onaylanıyor veya reddedilirse de size bildiriliyor. Fakat şu an hafta sonu olduğu için pazartesiye de kalabilir arkadaşlar, bilginiz olsun diye bunu da söylemek istiyorum. Bunu yaptınız. Şimdi hemen geldik yine hesabım kısmına. Bu VK yazan şeyin yanındaki ok işaretine tıkladık ve referanslar kısmına geldik. Burada kendinize özel bir referans linki oluşturabiliyorsunuz. Burada ben arkadaşlarımızın, yani bizim linkimizle gelen kişilerin %10 kazanç elde etmesi için komisyonlarda bir link oluşturdum ve bunu size bıraktım. Bunun da kayıt olduğunuzda aynı zamanda %10 komisyon geliri elde edeceksiniz arkadaşlar. Yapılan işlemlerden bilginiz olsun. Şimdi bunu düzenlemek için siz de bakın varsayılan yap diyeceksiniz. Buradan bir şey oluşturabilirsiniz. Siz bunu bakın %100 yapabilirsiniz, %50 yapabilirsiniz daha doğrusu. Siz arkadaşınızın yaptığı işlemlerden komisyon gelirleri olarak %50 kazanabilirsiniz. Fakat ben size burada %10 bıraktım. %10 kazanç elde etmeniz için. Bunu %50 yaptınız. Link oluştur dediniz ve linkiniz burada oluştu. Bunu varsayılan yap diyeceksiniz ve buradaki linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza artık kime istiyorsanız yollayacaksınız. Onlar da kayıt olup KYC işlemini yaptıktan sonra buradan ödülünüz 3 gün içerisinde hesabınıza tanımlanacak. Aynı zamanda buradan kaç kişi kaydolmuş, ne kadar kazanmışsınız bunları da görüntüleyebileceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet, uygulamanın detayları ve yapılan işlemler bu şekilde. Bu uygulamayla, borsayla alakalı yeni videolarda kanalımızda yer alacak. Bunun için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Telegram adresimize mutlaka gelmeyi unutmayın. Aklınıza takılan sorular olursa yine yorumlar kısmından ve Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Instagram üzerinden vesaire bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yorumlara dönüş yapmaya, sizlere yanıt vermeye çalışıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi çekme işlemlerini gösterelim. Yatır ve çek kısmına geldik. Burada yatır ve çek kısmındayız. Şu an bakın sağ en altta. Buradan Akbank, Ziraat Bankası, Vakıfbank, Fiba Banka, Şekerbank ve Türkiye İş Bankası bulunmakta borsayla çalışan. Şimdi buradan 7/24 fast işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bakın Ziraat Bankası'nı seçtim. Genelde en çok kullanılan banka olduğu için. Buradan alıcı ünvanı, alıcı adını kopyalıyorum. Yeni bir transfer edeceğim Ziraat Bankası'ndan. Buraya 1 TL atacağım mesela. Bunu kopyaladım. IBAN adresini de kopyalarsınız. IBAN'ı yapıştırdınız. Alıcı adına bunu yapıştırıp kopyalayıp yapıştırdınız. Bu şekilde 1 TL yollayabilirsiniz bu adrese. Fakat sizin adınıza bir hesap olması lazım. Yani sizin adınıza açılmış bireysel bir banka hesabı. Eğer siz kardeşinizin, tanıdığınızın, eşinizin veya çocuğunuzun, tanıdığınızın vesaire onların banka hesabından buraya para yollarsanız bu IBAN'a sizin hesabınıza bu para gelmez. Mantıklı düşünün. Mantıken yani burada bir açıklama kısmına kod yazmıyoruz. Bu para nasıl buraya gelecek? Yani düşünün. Burada bu yüzden buna dikkat ederek zaten 1 TL yollanıyor. Bu da çok bir şey değil de yine de bir sonraki yatırımlarınızda dikkat etmeniz açısından bunu söylemek istedim. Çoğu kişi atlıyor. Gönderdiğiniz miktar TC kimlik numaranızdan eşlenilerek sistem tarafından otomatik hesabınıza yansıtılıyor. Parayı çekmek için de TR'ye çekme diyoruz. Buraya ne kadar çekmek istiyorsunuz diyor. Artıya basarsanız buradaki tüm Türk lirasını çekebilirsiniz. Şu an bizim Türk liramız yok. Bitcoin olarak verildiği için 10 TL'lik ödül. Şimdi ben yine aynı zamanda arkadaşımın koduyla üye olmuştum. 10 TL'lik ödül bana oradan gelmişti arkadaşlar. Yoksa gelmiyor. Şimdi kolay kısmına geldiğimiz zaman hatta cüzdanı göstereyim. Bakın 10.09 olmuş. Bitcoin'de değer kazandığı için bu da değer kazanıyor aslında. Siz mantıklı düşünün. 10 kişiyi davet ettiğinizde 100 lira o da değeri kazanacak, artacak. Çekim yapmak istediğinizde vesaire veya düşecek. Bu konu hakkında bir yatırım tavsiyesi vermem. Tamamen şahsi fikirlerim ve tahmin üzerine konuştum şu an, bilginiz olsun. Kolay kısmına geldik. Bakın kolay kısmından Bitcoin'i satacağız. Alış değil de satışa geleceğiz. Buradan ne kadar satmak istiyorsunuz diyor. Buraya TL olarak da yazabilirsiniz. 5 yazdınız mesela ya da hepsini satmak istiyorum dediniz. Bitcoin sat dediniz mesela. Buradan bunu Bitcoin sat diyerek satabilirsiniz arkadaşlar.
Bu şekilde sattıktan sonra yatır çek kısmına gelerek buradan paranızı TL'ye çekme deyip çekebilirsiniz banka hesabınıza. Buradan yeni bir banka hesabı ekle dersiniz. Hesap adı mesela Ziraat Bankası. Ziraat Banka hesabım. IBAN numaranızı yapıştırıp hesap ekle dersiniz. Sadece kendi banka hesabınıza da para çekebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, bu airdrop, bu kampanya bu şekildeydi. Yeni kampanyalarla karşınızda olacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızda yorumlar ve açıklama kısmında mevcut. Hoşça kalın, herkese bol kazançlar.